Sayın İl Başkanım, Sayın Gençlik Kolları İl Başkanım, Sayın Kadın Kolları İl Başkanım, değerli yönetimi ve Nazilli yönetimi, aynı zamanda Nazilli delegelerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada mevcut e, kurucu, hem kurucu il başkanımız hem de mevcut il başkanımızı size tanıştırmaya, e, projelerini anlatmaya, sizlerin de e, kafasında olan e, soruları olan varsa o soruları e, cevaplamak için burada toplanmış bulunuyoruz. E, ben sözü kıymetli başkanım Recep Taner'e veriyorum.
Sayın İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanımız, Başkan Yardımcımız, İl Gençlik Kolları Başkanımız, İl Kadın Kolları Başkanımız, Nazilli Gençlik Kolları Başkanımız, çok değerli il ve ilçe yöneticilerimiz, belediye meclis üyelerimiz, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, gençlerimiz, akşamınız hayırlı olsun. Bugün burada sizlerle beraber olduğumuz için bu imkanı sağlayan, bizleri sizlerle bir araya getiren Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bugün iki noktada bir araya geldik. Hem ülke gündemini şöyle bir değerlendirelim, hem de bu Nazilli'de yeni bir yönetimimiz var. Yeni yönetimimize başarılar dileyelim. Bu hafta sonu ayın yirmi ikisinde pazar günü il kongremiz var. O il kongresiyle ilgili de oylarınıza talip olalım diye aranızdayız. Akşamınız hayırlı olsun. Değerli arkadaşlar, hepimiz biliyoruz ki İYİ Parti çok zor ve sıkıntılı bir ortamda yirmi beş Ekim iki bin on yedi'de dönem şartları içinde imkansız olan bir şeyi başararak kuruldu ve Türkiye'nin siyasetini şekillendirdi. Bu noktada her birimizin Sayın Genel Başkanımıza ve ekibine minnet borçluyuz. Değerli arkadaşlar, O dönemin şartları içinde İYİ Parti olarak Türkiye genelindeki kuruluş aşamasının arkasından illerde görevlendirmeler, yetkiler başladı. on Kasım, on Kasım iki bin on yedi'de benim adıma bir yetki belgesi gönderildi ve arkasından ilçelerle ilgili çalışmalarımıza başladık. İlçe teşkilatlarımızı kurduk. İlçe teşkilatlarını tam tamamlayamadan ülke seçim atmosferine girdi ve daha emeklemeden koşturmayı öğrenen bir teşkilat haline geldik. Yani bugün Türkiye'de Türk milletinin, vatandaşlarımızın siyasetin yeniden şekillenebileceğine, Türkiye'de A K P'nin gidebileceğini düşünüyorsa bunda en büyük pay başta Genel Başkanımız olmak üzere buralardaki teşkilatların o inanmışlığı, o verilen mücadele. Evet, o dönemde biz sıfırdık. Sıfırdan başladık. Türkiye genelinde yüzde onlara, Aydın genelinde de yüzde on beşleri bulduk. Bu gerçekten yarınlarda Türk siyasi tarihi yazıldığında orada yerini alacak olan bir olgu. Çünkü birçok parti kurulduktan sonra bir sene sonra, iki sene sonra alt, e, iktidara gelmiştir, başarılı olmuştur ama İYİ Parti gibi altı ay sonra böyle bir performans gösteren bir parti yok. Bunda vatandaşlarımızın, partililerimizin, teşkilatlarımızın büyük bir özverisi ve çalışması var. O dönem herkes Meral Akşener'i biliyordu ama İYİ Parti'yi bilmiyordu. Amblemimizi bilmiyordu. Ve böyle bir ortamda, olağanüstü hal şartlarında gidilen bir seçimde Türkiye'de en başarılı dokuzuncu il olduk. Türkiye'de başarı sıralamasında Aydın Türkiye'nin en başarılı dokuzuncu iliydi. O dönem beraber görev yaptığımız arkadaşlarım biliyorlar. Aydın'da bir iddiayı ortaya koymuştuk. Dedik ki Türkiye genelinde İYİ Parti yüzde kaç oy alırsa yüzde elli fazlasını Aydın'da alacağız. İşte o inanmışlık bizim o yüzde elli fazlasını, yani Aydın'da yüzde on beş oy almamıza sebep oldu. Bugün, bugün düne baktığımızda siyaset biraz daha kolay ama biraz daha sıkıntılı bir sürece doğru gidiyoruz. İYİ Parti iki bin on sekiz seçimlerinden sonra, bir sene sonra, işte sekiz ay sonra yapılan seçimlerde, yerel yönetimlerde de Türkiye'de yapmış olduğu mücadelelerle, Türkiye'de vermiş olduğu e, katkıyla vatandaşın umudu haline geldi. iki bin on sekiz seçimlerinde İYİ Parti'nin seçimlere girmesi noktasında bazı tereddütler oluştu. Çünkü Y S K, Yüksek Seçim Kurulu, seçimi sokacak, sokmayacak, yok işte e, teşkilatlar aslında tamamlanmıştı. Yani kanunu prosedürü yerine getirmiştik ama devre iktidar bizim seçimlere girmemizi engelleme noktasında düşünceleri vardı. Artı o dönem içinde İYİ Parti ile ilgili seçim tarihinin öne alınması, şunlar bunlar yaşadığımız olgulardı. Ondan dolayı o dönem içinde Sayın Genel Başkanımız C H P'ye gitti. C H P'den on beş milletvekili alarak İYİ Parti'nin beş milletvekiliyle birlikte yirmi kişilik bir grup kurdu. Kendini netice itibariyle seçimlere girme noktasında garantiye almış oldu. Bu C H P'li arkadaşlarımız zaten parti, e, partilerin demokratik olarak temsil edilmesine katkı sağlamak için bu tür şeyleri yapıyorlardı. Bugün eğer ki Türkiye'de yirmi yıldan beri Recep Tayyip Erdoğan rüzgarı esiyorsa, bu Sayın Deniz Baykal'ın zamanında